Selamünaleyküm. Arkadaşlar iki bin yirmi iki bin yirmi bir av sezonunun başlangıcındayız. Üveyik avına geldim. İnşallah Allah kısmet ederse üveyik avı yapacağım. Bölgemiz güzel. Şöyle bir çekebilirim. Bölgemiz güzel. İş yaparsa çekim yapacağız inşallah. yirmi sekiz gram yirmi sekiz gram yedi numara kullanıyorum. Şimdi başlatayım. İnşallah iş yaparsa üveyik avımızı yapacağız. Herkese rastgele arkadaşlar.
İlk önce ee, üveyik çok hızlı uçuyor. Yılın başı ama gerçekten hızlı uçuyor. Atış pozisyonlarını yakalamak biraz zor üveyikte. Hareketli olduğu için mecbur e, bahçe arasında duruyoruz. Değilse görür, yanaşmaz. O yüzden e, yakalayabildiğimiz kadar yakaladık. Eğer e, kuş da gelmezse bugün de limiti doldurmadan bir eksik tamamlayacağız. Herkese rastgele. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kotamızı doldurduk. Güzel e, üveyik avı yaptık. Arkadaşlarımız güzel pozisyonlar yakaladı. Kuşların gezerini, şeyini çektiler. Bölgeyi çektiler. Arkadaşlarımıza teşekkür ederim. Süleyman, Süleyman ve Aykut kardeşime teşekkür ederim. Potasya ekibi olarak limitimizi doldurduk. iki bin yirmi iki bin yirmi bir av sezonunun ilk başlangıç gününde herkese rastgele inşallah arkadaşlar.